Evet, bugün konum çalıştığım okul. Nasıl bir okul çalışıyorum ondan biraz bahsedeceğim. Çünkü özel konseptte bir okul, ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. O yüzden biraz bundan bahsetmeye karar verdim. Çalıştığım okul Danimarka, sadece Danimarka'da olan bir konseptte okul. Adı Efterskole. Yani İngilizceye çevirirsek After School ya da okul sonrası diye geçebilir ama kelimelerle çok bir bağlantısı yok açıkçası. Öğrencilerin işte şey diye soru geliyor hep. Lise mi? Lisede mi çalışıyorsun? Hayır, burası lise değil, lise öncesi. Danimarka'da şöyle oluyor genelde. Öğrenciler 9. sınıfa kadar okuyorlar. Arada bir sene bu okula geliyorlar, bu tarz okullara geliyorlar. Ve daha sonrasında liseye devam ediyorlar 3 sene boyunca. Bu aslında bir ara basamak gibi düşünebiliriz. Ve öğrencilerin çoğu bu okullara bir sene geliyor. Yani her sene aldığımız öğrenciler yok. Sürekli kalan öğrencilerimiz yok. Bir sene eğitimlerini alıp gidiyorlar. Türkiye açısından bakarsak biraz insanlar aa işte niye böyle bir şeye bir senemizi kaybedelim ki, işte hemen üniversiteye gidelim, dershaneye gitsinler öğrenciler ki o bir seneyi kazanalım, çalışarak geçirsin ki en iyi okullara girsin diye düşünüyor genelde Türkiye'de insanlar. Ama burada insanlar çok daha farklı bakıyor. Pek çok öğrenci bu bir senede buraya gelmek için can atıyor açıkçası. Okulumuz sadece işte matematik, fen öğrensin, İngilizce öğrensin değil, biraz daha hayatı öğrensin öğrenciler tarzı bir yaklaşım var. Bu okulların hepsi yatılı ve Danimarka'da yaklaşık 250 tane benim çalıştığım gibi okullardan var. Ve her okulun bir teması var. Mesela işte sanat temalı, tiyatro temalı, spor temalı, doğa sporları temalı, dil temalı okullar var. Benim çalıştığımda uluslararası bir okul ve İngilizceyi geliştirmeyi ön plana çıkaran bir okul. Öğrencilerin çok fazla sorumluluğu var bu okulda. Temizliği mesela öğrenciler yapıyor. Bu sınıfın dahil temizliğini öğrenciler yapıyor. Kendi odalarını öğrenciler temizliyor. Ve biz öğretmen olarak da her kontrol ediyoruz. Her gün bütün odaları gezip kontrol ediyoruz öğrenciler bunu doğru yaptı mı diye. Aynı zamanda senede bir defa bir hafta boyunca mutfakta çalışıyor öğrencilerimiz ve mutfaktaki yemeğin hazırlanışına yardımcı oluyorlar. Yani dolayısıyla dışarıdan birisi gelsin temizlesin diye bir olay yok açıkçası. Oda arkadaşlarıyla beraber yaşamayı öğreniyorlar. Sorumluluk duygusunu öğreniyorlar. Hayat boyu arkadaşlık ediniyorlar. Ve aynı zamanda sürekli böyle ders, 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 ders değil. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Ya biraz Mahmut Hoca'nın dediği gibi aslında burada da okul her yerde, her yerde bir öğrenme olduğunu düşünüyoruz biz. Beraber işte kamplara gidiyoruz sene başında. Ondan sonra sene sonunda yine bir sene sonu turu yapıyoruz öğrencilerle. Hep çeşitli şeyleri öğrenmeleri için, hayat becerilerini kazanabilmeleri için sadece matematik öğretmek yetmiyor bize. Özel haftalarımız oluyor, dışarıdan konuklarımız oluyor.
Atölye çalışmaları yapmaya geliyorlar. Ya da gezilerimiz oluyor Danimarka'ya etrafında. Mesela hava güzel olduğu zamanlarda, Mayıs-Haziran aylarında bazen oluyor ki derslerimizi iptal edip plaja gidiyoruz hep beraber, öğretmenler, öğrenciler. Benim açımdan da tabii ki sadece salt matematik ve fen öğrettiğim bir şey değil bu. Mesela akşamları bazen nöbetçi olduğumda çeşitli aktiviteler sunuyorum öğrencilere. Beraber işte spor yapıyoruz, basketbol oynuyoruz, futbol oynuyoruz, kutu oyunları oynuyoruz. Sorunlarıyla gelebiliyorlar bana bir şey ihtiyaçları olduğunda. Hafta sonları da her hafta sonu bir iki öğretmen nöbetçi kalıyor. Yine aynı şekilde öğrenci yemeğin hazırlanmasından, temizliğinden sorumlu oluyor. Kendisi yapmıyor ancak öğrencilerle beraber bu işin üstesinden geliyor. Yani dolayısıyla burası aslında bir hayat. Sadece bir okul gibi değil de hayatın öğrenildiği bir okul. Öğrencilerin pek çok farklı becerisini geliştirdiği tarzda bir okul. Şimdi zaten gezdim okulu. Sorularınız olursa her zaman sorabilirsiniz.
Evet, şimdi bir okul turu atalım istedim beraber. Şu anda okulun dışındayız. Dışını görüyorsunuz. Girişi otopark var. Taş dediğim otopark dediğimde taş yani, öyle abartılacak bir durum yok. Otopark yok. Şurayı gördüğünüz alan aslında çimlikti. Ama şu anda çimler kaldırıldı. Bir ekim dikim yapılıyor ama çimler yeniden çıkacak. Umuyoruz ki. Aha şöyle çimlikti. Burada bayrak direklerini görüyorsunuz okulun. Bayrak direklerinde de bayrak asmak zorunda değil Danimarka'da. Sürekli kalması lazım değil. Sadece özel günlerde asıyorlar. Hatta normalde bayrak asmak akşam indirmek lazım. Öyle her gün asılacak şey değil bayrak. Bir de rüzgar çok olduğu için yıpranıyor tabii. Burada. Ama gördüğünüz gibi çit falan yok okulun etrafında. Arkada arkalarda şey görüyorsunuz. Okulun öğrencilerin kaldığı binaları görüyorsunuz. Öğrencilerimizin yaşam alanları oraları. Oralar. Bu heykel 2017-2018 yılındaki öğrencilerin hediye ettiği birliği, beraberliği sembolize eden bir heykel. İçeri girelim bakalım neler varmış. Cam kapı. Tabii çok fazla yiğit telef oldu böyle cam kapıya çarparak. Kaç kişi kaybettik böyle. Burada işte o geleneksel olarak öğretmenlerin ve öğrencilerin yer aldığı resimleri görüyorsunuz. Bütün öğrenciler var. Ben de sarı tişörtümle parıl parıl parlıyorum. Geçen sene ve bu sene, ha, yok bu sene gömleğimle. Çünkü öğretmene bir öğretmen olmak demek bir gömlek giymek demek. Yani öğretmen gömleğimle. Zaten iki tane gömleğim var. Biri bayramlık, biri idamlık. Buradan şeye girelim. Öğretmenler odasına girelim. Öğrencilerin tabii kapıyı vurmadan girmesi yasak.
Burada öğretmen tabii ki küçük bir takım olduğumuz için küçük bir oda aslında burası. Herkesin bir masası var. Masalar hatta yukarı inip kalk ayakta da çalışabiliyorsunuz. Benim masamda tahmin edin hangisi? Tabii ki bu. Niye? Dağınık. Yan masaya çok güzel bir kombin yaptım aslında. Tabii sen yan masan ben yan masam nasıl çıkar aydınlığa diye düşündüm. Şaka bir yana boştu. Ben de onu da işgal ettim. İşte burada fotokopi makinemiz var. Ataç bile, pardon ataç diyorum. Zımba bile basıyor. Hem de bedava. Ekstra bir hiçbir ücret almadan zımba basıyor. Bu da manuel bir zımba makinemiz var. Canavar gibi bir şey. Çok fazla insan kalp krizi geçirerek vefat etti bu makineyi kullanırken. Çünkü tak diye bir vurunca insanın feleği şaşıyor. Orada işte kitaplar falanlar filanların olduğu güzide bir oda. Tabii teleskopumuz var. Bir öğrencinin ailesi ödünç verdi bize bunu. Burada küçük bir toplantı odamız var. Öğretmenler arasında toplantıyı burada yapıyoruz. Herkesin kendine bir rafı var. Kendine ait bir rafı var. Öğrencilerle ilgili sorunları falan burada konuşabiliyoruz. Koridorumuz işte sınıflara doğru yürüyelim bakalım neler varmış. Sınıflarımız önemli kişiler ardından adlandırılmış. Mesela bu Hemingway sınıfı. Yan tarafta Curie sınıfı var. Aristotle ve Grundtvig sınıfları var. Bu her sınıfın düzeni farklı olabiliyor. Öğretmenin isteğine göre çok bir belirli düzenimiz yok. 20-25 kişilik sınıflar bunlar. İşte burada bilgisayarlarımız var. Fotoğraf ekipmanları. Aşağıda işte yine fotoğraf için kullanılan şeyler. Yeşil ekran şeyleri. Ben de YouTube videolarımı tam şu masada oturarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Burada da işte editliyorum videoları. Harry Potter'daki sistemi bilirsiniz işte Gryffindor olsun, Slytherin olsun. Bizde de öyle bir sistem var, ev sistemi var. Mesela işte Amundsen Kuzey Kutbu'nun kaşifi. Biliyorsunuzdur zaten. Mesela Hillary işte biliyorsunuz Everest'e ilk çıkan adam. Cousteau, Kaptan Cousteau'yu bilmen yoktur işte. Denizaltı ekipmanları. Armstrong da bildiğiniz gibi Ay'a çıkan herif. Biliyorsunuz adamlar ta Ay'a gitti, biz burada kaldık. Keh keh keh. İşte lavabolarımız var burada. Tabii ki küçük bir okul olduğumuz için böyle aşırı fazla sayıda lavaboya ihtiyacımız yok. Yani hem kadınların hem erkeklerin kullanabileceği şekilde lavabolar. Burası nöbetçi öğretmenin geceleri kaldığı oda. Her gece bir öğretmen nöbetçi kalıyor. Ve burada yatıyor. Acil bir durum olma şeyinde öğrenciler uyandırabiliyor öğretmeni. İşte bir banyosu var, bir de yatağı var. Aslında yetiyor. Okulu kilitlemekle falan sorumlu bu gece kalan kişi. Hafta sonları da yine iki öğretmen bölüşüyor bütün hafta sonunu. Bu resim Avustralya'ya giden öğrencilerden. Her sene okul geziler düzenliyor çeşitli yerlere. Mesela bu sene Amerika'ya ve Avustralya'ya gittiler. Bu da geçtiğimiz senelerde Avustralya'ya giden grubun yaptığı bir çalışma.
Bu sınıfı göstermeyeceğim. Biraz dağınık içerisi. Videoları oradan çekiyorum. Burası da okulumuzun ana alanı, öğrencilerin boş zamanlarını geçirdiği yer. Burada bir aşk duvarı var. İşte kim kimle çıkıyor, kimin ilişkisi karışık filan. Burada tabii ki bir bilardo masası, Netflix'in, HBO'nun olduğu televizyon ve kutu oyunları var. Yine. Burada bir mutfak var. Öğrencilerin çay kahve yapabildikleri, işte ne bileyim, noodle falan hazırladıkları yerler var. Yukarı çıkıyoruz. Bir asma kat var yukarıda. Bu asma katta biraz daha böyle insanların daha aslında rahat edebileceği şekilde düşünülmüş. Biraz daha koltuklar falan, daha rahat bir ortam sağlanmış. Langırtımız var. Burada televizyon ve işte güzel film izleyecekleri bir ortam. Kitaplıklar falan var. Bütün kitaplar İngilizce ve güzel şeyler var aslında. Hani böyle rastgele bağışlanan kitaplar değil de hakikaten keyifli okumalar var. Her sınıfta bayraklar var ve ana alanda da bayraklar var. Bu bayraklar öğrencilerin geldiği ülkeleri temsil ediyor. Annesi başka ülkeden, babası başka ülkeden olan çok fazla öğrencimiz var. Dolayısıyla pek çok bayrak var. Burada işte o masada, gördüğünüz masada her gün işte öğle yemeğinden önce ve akşam yemeğinden sonra atıştırmalıklar servis ediliyor. Temizlik odasına gidelim. Bakalım ne varmış. Burası temizlik odamız. Okulda öğrenciler temizliği kendileri yapıyor ve burada gördüğünüz malzemeleri kullanabiliyorlar. İşte bütün materyaller burada. Bezler ve deterjanlar olsun. Her şey burada var. Yani buradan alıyorlar ve odalarına götürüyorlar. Süpürgeler de var. Her gün en az 20 dakika temizlik var ve salı ve perşembe günleri 1 saat sürüyor temizlik. Burada işte her gün de yıkanıyor orada çamaşır makinesi ve kurutucu da. Yine. Yani para vermiyoruz, öğrenciler temizliyor. Çok daha karlı bir iş bizim işletmemiz için açıkçası. İyi, iyi. Yani öğrencilerin yapması çok iyi bu işi. Burada işte bir bilgi ekranı var. Saat kaçta nerede ne oluyor tarzı bir bilgileri bulabilecekleri bir ekran var. Şu sınıfa girelim. Burası da Aristotle sınıf. Normal. Derslerimizi yaptığımız, matematik, fen derslerimizi yaptığımız bir sınıf. Yani normal. Projeksiyonu çok kullanıyoruz biz ama bu artık hani garip bir şey değil. Burada da her gün, her akşam ve her sabah öğrencilerimiz toplanıyor ve burada bir yani en son bildirimleri alıyorlar, haberleri alıyorlar. Beraber şarkı söyleniyor. Çeşitli videolar gösteriyoruz. Kendi hayatımızdan bir şeyler anlatıyoruz öğretmenler olarak. Öğrenciler de kendi işte en son yapmadan önce birbirlerini görmüş oluyor. İyi geceler deme şansına sahip oluyorlar. Sabahları da aynı şekilde burada o gün için programda bir değişiklik varsa onu veriyoruz. Ve dünyadan haberler. İşte mesela BBC'den
Şeyden haberleri gösteriyoruz. Öğrencilerimizin hepsinin bir tane şeyi var. Dolabı var burada. Gece yatarken buraya elektronik eşyalarını bırakıyorlar. Bilgisayarlarını ve telefonlarını. Çünkü yasak geceleyin telefonların orada olması yasak. Neden yasak? Çünkü uykuyu engelliyor tabii ki. Instagram'da takılsınlar istemiyoruz. YouTube'da takılsınlar istemiyoruz. Benim videolarımı, Güzide kanalımı izlesinler istemiyoruz geceleri. Dolayısıyla hepsi buraya bırakmak zorunda. Bırakmazlarsa ne oluyor? Biz her gece kontrol ediyoruz ve fark edersek bunun bir cezası var. O da gölün etrafında bir koşu. Göl nerede diyeceksiniz? Hemen gösteriyorum. Göremeyeceksiniz ama ben olduğu noktayı gösteriyorum. Şurada gördüğünüz futbol sahasının arkasında bir gölümüz var. Etrafı 5-6 kilometre. Öğrencilerimiz de eğer yanlış bir şey yaparlarsa cezaları koşmak oluyor. Öyle başka türlü cezalar vermiyoruz öğrencilere genelde. Biraz daha sağlıklı yaşama teşvik etmek adına göl etrafında bir koşu kazanıyorlar bizden. Yani aslında çok da kötü değil. Burada işte basketbol oynayacakları bir pota, oturabilecekleri alanlar var. Genelde rüzgarlı oluyor çoğunlukla ama Mayıs-Haziran aylarında fena olduğu söylenemez. Burada da işte binalarımızın bir tanesini görüyorsunuz. 3 tane binamız var. Her katta 3 oda var. Her odada 4 kişi kalıyor. Az sonra size zaten bir odayı göstereceğim. Bu odalarda öğrencilerin eşyaları olduğu için buralara girmiyorum ben. Daha sonra en sondaki binadan göstereceğim size. Örnek bir oda bu. 4 kişi kalıyor dediğim gibi. 2 kişi burada kalıyor, 2 kişi burada kalıyor. Bakın böyle işte boş oda bu şekilde gözüküyor. Birer yataklı, yani ranzamız yok aslında. Burada işte öğrencilerin kişisel eşyalarını koyabilecekleri kasaları var. Bir tane dolapları var kitaplarını falan koyabilecekleri. İki tane sandalyemiz var. Yine burada işte çalar saat falan var. Standart odamız böyle. Aslında rahat iki kişi için. Burada yine aynı şekilde bir oda. Tamamen aynı. Şu arkada futbol sahasını görüyorsunuz bir tane. 3 tane futbol sahamız var. Sadece bizim değil, bir beraber kullandığımız bir okul daha var. Danimarkalı öğrencilerden oluşan. Bizim öğrencilerimiz uluslararası öğrenciler. Burası da banyo. Bu şekilde gözüküyor.
Bütün koridorlar aynı. 3 tane binamız var. Her birinde 3 oda var. Ve işte ucunda ufak bir mutfak da var. Burası benim çalıştığım uluslararası kısım. Bir de işte bu görüyorsunuz sınıfların olduğu binayı tekrar. Bir de Danimarkalı öğrencilerden oluşan sadece yine aynı konseptte bir okul var. Orası spor okulu. Jimnastik alanında yoğunlaşmış bir okul. Onun da binalarını birazdan göreceğiz. Çünkü beraber çalışıyoruz aslında. Kardeş okulumuz ve yemeklerimizi orada yiyoruz. Mesela yemekhanede yiyoruz. Spor salonlarını beraber kullanıyoruz. Aslında beraberiz. Bir okuluz ama iki tane departmanımız var gibi düşünmek lazım. O okulun öğrencileri tamamen Danca konuşuyor ve Danimarkalılardan oluşuyor. Hep beraber gidip bakalım biraz oraya. Çok fazla olanağı var tabii okulun. Mesela bakın burada insanların kamp ateşi yakabilecekleri ve geceleri kalabilecekleri, hatta kamp kalabilecekleri şeyler var. Burada işte gördüğünüz gibi plaj voleybolu oynayabilecekleri saha var. Bir futbol sahamız daha var burada. Okulun içinde şimdi spor salonu falan var. Onları da göstereceğim. Bu kısımları biraz daha hızlı geçeceğim. Burası yine spor salonlarının olduğu yerin girişinde bir alan. Yine öğrencilerin burada takılabilecekleri bir alan. Bizim öğrenciler çok takılmıyor. Daha ziyade diğer okulun, diğer departmanın öğrencileri takılıyor buralarda. Yine aynı işlevde kullanılan bir alan. Burası spor salonlarından bir tanesi. Handball olsun, işte voleybol olsun, basketbol olsun, badminton olsun burada oynanıyor. Dans çalışmalarını burada yapıyorlar. Dans da yine popüler okulumuzda. İşte isteyen istediği zaman kullanabiliyor. Müziğini bağlayabiliyor yukarıda gördüğünüz hoparlörlere ve istediği gibi çalışabiliyor. Şu odayı göstereyim size. Bu odada da toplar var. Her ne ihtiyacınız varsa gelip buradan alıp kullanabiliyorsunuz. İhtiyacı olan her şey var. İnsanlara çok aslında pratik. Burası da spor salonumuz. Burada işte spinning bisikletleri var. Kum torbası, ağırlıklar, çeşitli işte atlama ipleri, yoga matları falan. Her şey var açıkçası. Tabii ki çok böyle aşırı teknolojik bir şey değil ama sağlıklı kalması için yetiyor insanın işte. Koşu matları olsun, eliptik bisikletler olsun, kürekler olsun filan. Falanlar filanlar olsun yetiyor yani insanın sağlıklı kalması için. Burayı göstereyim. Burası ilginç. Burası diğer okulun, diğer kısmının kullandığı, jimnastik için kullandığı alan. Burada insanlar jimnastiğe hazırlanıyorlar. Atlamalı, zıplamalı, parendeli şeyler burada hazırlanıyor. Şu görünüş şey çok yumuşak. Düş, inme, iniş yapmak için. Yine trampolinler var kullanabilecekleri. Gerçekten bu okul çok başarılı bu anlamda, bu departmanı. Gerçekten oldukça özel alanlarından. Burada gördüğünüz gibi bir masa, tenisi masası var. Oyun konsolu var bir tane, PlayStation, bir televizyon var. Dediğim gibi burası daha ziyade Danimarkalı öğrencilerin kullandığı bölüm ancak yine de biz ortak kullanıyoruz. Müzik odasını göstereyim size. Çok güzel bir müzik odamız var.
Burada işte öğrencilerin davul çalabildikleri, gitar çalabildikleri, gitarları görüyorsunuz. Amfiler var, klavyeler var. Gerçekten kullanışlı bir müzik odası. İsteyen boş zamanında gelip burayı istediği gibi kullanabiliyor. Şu kapıların arkasında temizlik eşyaları falan var. Çok bir şey yok yani ilginizi çekecek. Yemekleri burada yiyoruz. Şu ortada gördüğünüz masalara açık büfe yemekler konuyor. Öğrenciler de sırayla masa masa gelip alıyor. Yani her masanın bir sırası oluyor. O sırayla gelip alıyorlar. Herkes bir anda saldırmıyor. Burası da yemekhanemiz. Sanırım yemeği yediği yer. Yine temizliğinde öğrenciler yardımcı oluyor buranın. Tabii ki yemekleri yapmak için bir mutfak çalışanlarımız var. Ancak temizlik kısmında öğrenciler yardımcı oluyor. Bu alanda yine ortak alan diğer öğrencilerin kullanımı için hazırlanmış. Mutfağa geçelim. Mutfakta neler varmış ona bakalım bir. Hep beraber. Açılırsa kapı eğer. Açıldı. Burası da endüstriyel bir mutfak aslında. İşte endüstriyel bulaşık makineleri ve çatallar, bıçaklar falan oldu. Öğrenciler de dediğim gibi her hafta bir öğrenci ya bir ya da iki öğrencimiz derslere girmiyor. Bütün derslere girmiyor hafta boyunca ve mutfağa gelip yardım ediyor. Yardım ediyor derken yemeği kendisi yapmıyor, şef olmuyor. Ancak mutfak çalışanlarının söylediklerini yapıyor. Mesela işte salata kesiyor, temizlik yapıyor. Ne servis edilecekse onun hazırlanmasında yardımcı oluyor. Burada gördüğünüz standart bir mutfak. Hafta sonları nöbetçi olduğumuzda biz de yemeğin hazırlanmasına, fırına konulmasına yardımcı oluyoruz, temizliğine yardımcı oluyoruz. Yani salt öğretmenlik yapmıyoruz açıkçası biz de. Hani yer geliyor, ne bileyim yer sildiğimiz durumlarda oluyor bizim açımızdan. Böyle. Yine diğer öğrencilerin de, yani spor kısmının öğrencilerin de şuradan gidiyor. Şu odalara geçerseniz orada da odaları var. Onların odaları biraz daha büyük. 4 kişi bir odada kalıyorlar ya da daha fazla kişi kalıyorlar. Nasıl tercih ettiğinize bağlı. Yukarıya şuradaki gördüğünüz merdivenlerden de ofise çıkılıyor. Yönetim kısmı filan. Yani çok böyle hani yönetimlerime bakmayın. Bir odada 4-5 kişi çalışıyorlar onlar da. Ama yani böyle durumlar. Bir de laboratuvarımız var. Onu göstermedim. Açıkçası standart bir laboratuvar yani. Biraz daha uzakta olduğu için göstermedim. Haftada bir de burada ders yapıyoruz.
Danimarka kısmı daha eski. Gördüğünüz gibi işte 25-26 senedir burada. Dolayısıyla 25-26 yıllık bir öğrenci fotoğrafları var burada. Gördüğünüz gibi bizden kat kat daha eski.
Tüccar değilim ben, eğitimciyim ben, eğitimci. Okul sadece dört yanı duvara çevrili olan değildir.
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili olan, tepesine dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Tüccar değilim ben, eğitimciyim, eğitimci, eğitimci. Eğitim şart.
Penceresi cam cama muallim, selam söyle amcama muallim.